Gülevim YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz harika bir önerim var. Ee, öncelikle üç tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanlarımı alacalı soyarak hazırlığımı yapıyorum. Doğramış olduğum patlıcanları büyükçe bir kaseye alalım. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ve üzerine çıkacak kadar su ekleyip on on beş dakika ıslatalım. Böylelikle acı suyunun çıkmasını sağlayacağız. Bir tane orta boy soğanı küçük küçük yemeklik doğrayalım. Yemeğim için bir tane de domates kullanacağım. Domatesleri de küçük küçük doğrayalım. Ocağıma aldığım tavaya üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıp ardından doğramış olduğum soğanı ekleyelim. Soğan hafif diriliğini kaybedince yüz gram kadar kıyma ekliyorum. Ve kıymayı eze eze suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. Yağı ile birlikte kavrulmaya devam eden kıymamın içine doğramış olduğum bir tane domatesi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da salça ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Domateslerle birlikte iki üç turda çevirdikten sonra suyunu süzdüğüm patlıcanları ekliyorum. iki üç diş de sarımsak ekliyorum. Patlıcan sarımsağı sever. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Tavamın içinde bütün malzemeler bütünleşti. Bu aşamada toz biber ve tuzunu da ekliyorum. Yarım çay bardağı da su ekliyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp patlıcanlar pişene kadar bekleyeceğim. Ara ara karıştıracağım. Kontrollü bir şekilde pişireceğim.
Bir bütün ekmeğim var. Ekmeğimi şu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Dikkatli bir şekilde. Bu arada patlıcanlı harcım pişti. Kapağını açtım ve soğumaya aldım. Ben ekmeğimi hazırlayana kadar ilk sıcaklığı çıksın ki ekmeğimizi hamurlaştırmasın. Şöyle ekmeğimin ortasını hafif çukurlaştırıyorum. İç malzememi aldım. Şöyle ekmeklerin ortasına pay ediyorum. Aslında bu şekilde yapmak durumunda değilsiniz. Bayat ekmeklerinizi dilimleyerek borcama sıralarsınız ve iç harcı ekmeklerin üzerine dökersiniz. O şekilde de yapılabilir. Şimdi yemeğime son lezzet dokunuşlarını yapalım. Bayat ekmek pidelerim hazır. Şimdi fırına gönderelim. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında kaşar peynirleri eriyip üzerleri hafif kızarana kadar tutacağım. Bayat ekmek pidelerim fırından çıktı. Çok güzel görünüyorlar. Biz bu tarifi çok beğendik. Sizin de beğeneceğinizi ümit ettiğim bir tarif. Şu şekilde dilimleyerek servise hazırlıyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Ee, videolarımı beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ve desteğiniz için ben şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tarifimi deneyen herkese şimdiden afiyet, şifa olsun. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.